Merhabalar değerli hocalarım. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugün Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili bazı konu kavrama testlerini, sorularını çözeceğiz. Umarım faydalı bir çalışma olur. Biliyorsunuz hafıza teknikleriyle e, konu anlatımı olarak Osmanlı kuruluş dönemini bitirmiştik. Bugün de arkadaşlarım kuruluş dönemiyle ilgili konu kavrama testlerini, sorularını çözeceğiz. Akabinde zaten e, yükselme dönemi videosu konu olarak hafıza teknikleriyle arkadaşlarım gelecektir. Umarım faydalı bir çalışma olur. Şöyle ilk soruyla arkadaşlarım başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Osman Bey döneminde yapılan, meydana gelen bir faaliyet değildir? İlk Osmanlı parasının bastırılması var. Hangi paraydı? Bakır. Bakır para bu dönemde bastırılmıştır. Gümüş para Orhan Bey döneminde, altın para Fatih döneminde ve kağıt para da yani kaime-i muteber de Abdülmecit döneminde arkadaşlar basılmıştır. Koyunhisar yani Bafeon Savaşı'nın yapılması bu dönemdedir. Bu savaş ile ilgili ne diyoruz? Bizans ile yapılan ilk savaştır. Bizans ile yapılan ilk savaştır ve tarihçilerin kutbu olarak da kabul edilen Halil İnalcık'a göre Osmanlı Koyunhisar Savaşı'ndan sonra tam bağımsızlığını ilan etmiştir. İlk müderris atamasının yapılması arkadaşlarım yanlış. İlk müderris ataması kim döneminde yapılır? İlk müderris ataması Orhan Bey döneminde yapılmıştır. Atanan ilk müderris de arkadaşlarım Davudi Kayseri olarak veya Kayserili Davut olarak karşımıza çıkar. Karacahisar fethedilmiştir arkadaşlar. İlk kadı ataması bu dönemde yapılmıştır. Atanan ilk kadı da arkadaşlarım Dursun Fakih olarak da karşımıza çıkmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi Orhan Bey döneminde meydana gelen bir gelişme değildir? İlk kez divan teşkilatı kurulmuştur. İlk düzenli ordu bu dönemde kurulmuştur ki Yaya ve Müsellem ordusu olarak karşımıza çıkmaktadır. İlk vezir ataması bu dönemde yapılmıştır. Alaaddin Paşa'dır ilk vezir. Yine Rumeli'ye geçilmiştir. Bu dönemde biliyorsunuz Çimpe Kalesi alınmıştır. Ancak Pençik sisteminin uygulanması bir Orhan Bey döneminde değil, Pençik sistemi birinci. Murat dönemi gelişmeleri içerisinde yer alır. Aşağıdaki savaşlardan hangisinin kazanılması Balkanlarda Osmanlı hakimiyetini kesin ve kalıcı hale gelmesini sağlayan en önemli dönüm noktasıdır? Artık hangi savaştan sonra Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir? Elbette ki ikinci. Kosova Savaşı ile arkadaşlarım Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Ee, ve Osmanlı'nın Balkanlarda arkadaşlarım kalıcılığı kesinleşmiştir. Bu da önemlidir. İkinci. Murat döneminde bin dört yüz kırk sekiz yılında meydana gelmiştir.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin Anadolu'daki diğer beyliklere göre daha hızlı güçlenmesinin temel nedenlerinden birisi değildir? Coğrafi avantajının olması, coğrafi konumu etkilidir. Bizans direncinin zayıf olması, evet, merkezi otoritenin zayıf olması. Türkmenlerin göçlerin yoğunluğu, e, bu da mevcuttur arkadaşlarım, yerleşik hayat. İlhanlı desteğinin sürekli ve güçlü olması. Arkadaşlarım, İlhanlı desteği bu manada zaten yok. Gaza ve cihat politikası da Osmanlı'nın büyümesinde etkili bir faktör müdür? Elbette bu da mevcut. Aşağıdakilerden hangisi Yıldırım Beyazıt dönemi gelişmeleri arasında yer almaz? İlk cüsüs, cülüs bahşişi uygulaması bu dönemdedir. Anadolu Hisarı bu dönemde inşa edilmiştir ki bu diğer ismi de Güzelce Hisar olarak karşımıza çıkar. Niğbolu Savaşı'nın yapılması kiminle yapıldı arkadaşlarım? bin dört yüz doksan altıda Haçlılarla yapıldı ve bu savaş neticesinde halife tarafından Yıldırım Bayezid'e Sultanı İklimi Rum ünvanı verildi. Sultanı İklimi Rum ünvanı verildi. İstanbul kuşatılmış mıdır? Evet. İlk kez İstanbul'u kuşatan Osmanlı Padişahı e, Yıldırım Bayezid'dir. Sırp Sındığı Savaşı arkadaşlar Yıldırım döneminde değil, birinci. Murat dönemindedir. E, Sırp Sındığı Savaşı'nın özelliği şu. Haçlılarla Haçlılarla yapılan ilk savaştır. Yapılan ilk savaştır. Bizans'la yapılan ilk savaş ise Bafeon yani Koyunhisar Savaşı olarak karşımıza çıkmıştı. Osmanlı e, Osman Bey döneminde Kadılık Teşkilatı'nın kurulması henüz küçük bir beylik olan Osmanlı için hangi yapısal dönüşümün bir işareti olarak görülür? Arkadaşlarım, e, buna benzer sorular bu sene gelebilir. Dikkat edelim. Yani elbette ki düz sorular da gelecek ama böyle yoruma dayalı biraz zorlayıcı sorular gelebilir ki yedi sekiz tane soruyu bu şekilde hazırlamaya çalıştım arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Bu sorulara alışalım. Ne diyor? Ee, Kadılık Teşkilatı'nın kurulması henüz küçük bir beylik olan Osmanlı için e, hangi yapısal dönüşümün işareti olarak görülebilir? Ekonominin tarımdan ticarete kayması, hayır, bize kadılıktan bahsediyor. Bize hukuktan bahsediyor. Orayı göz önünde bulundurmam lazım. Merkezi otoritenin hukuk üzerinde güçlendirilmesi, elbette ki aradığımız cevap bu olacak. Yani merkezi otorite e, hukuk temelleri üzerinde güçlendirilip arkadaşlarım dönüşmeye, dönüştürülmeye çalışılmıştır. Bu da önemli.
Aşağıdaki yorumlardan hangisi Osmanlı'nın kuruluş dönemi fetihlerinin bir imparatorluk projesi, çok güzel, bir imparatorluk projesi taşıdığının en güçlü kanıtıdır? Bakınız, imparatorluğa dönüştü demiyor. İmparatorluğa dönüşmesi Fatih dönemindedir. Ama diyor ki bir taslak, bir proje olduğunun en güzel kanıtıdır. Bakalım, fethedilen yerlere Türkmen nüfusunun yoğun olarak yerleştirilmesi olmaz arkadaşlarım. Rumeli'deki devlet kurumlarının kısa sürede kurulması olabilir mi? Beklesin. Devşirme sisteminin uygulanması olmaz. Bizans topraklarının hızla ele geçirilmesi olmaz. İlk deniz faaliyetlerin başlatılması olmaz. Burada arkadaşlarım bakınız, Rumeli'de kim var? Farklı farklı milletler var orada. Ve Rumeli'de devlet kurumlarının kısa sürede kurulması, yani merkezdeki aslında kurumların aynı şekilde Balkanlara, Rumeli'ye de götürülmesi aslında yavaş yavaş toprakların genişleyeceğine ve farklı etnik unsurdaki milletleri barındıracağına en güzel kanıttır. Bu da imparatorluk projesinin e, en güçlü biçimde e, bir kanıtı olarak görebiliriz. Osmanlıların ilk donanmasının kurulduğu Gelibolu'da deniz üssü haline getirilmesi kuruluş döneminin genel eğilimlerinden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Yine aynı tarz soru. Bu soruları bekleyelim sınavda arkadaşlarım. Doğu Akdeniz'de ticari üstünlük kurma planı olmaz. Karesiye Beyliği'nin denizcilik mirasının kullanılması değil mi arkadaşlar? Karesiye Beyliği Orhan Bey döneminde arkadaşlarım e, alınmış, Osmanlı'ya katılan ilk beylik olarak karşımıza çıkar. Ve Karesiye Beyliği biliyorsunuz Çanakkale Balıkesir civarında kurulmuş denizci bir beylikti. Ve aslında Osmanlı donanması veya denizciliği bunun üzerine e, inşa edildi. O yüzden Karesiye Beyliği'nin denizcilik mirasını kullanma arkadaşlarım e, büyük bir deniz üssünün kurulmasında da etkili olmuştur. Yine bir yorum sorusu. Osmanlıların, şimdi yorum deyince arkadaşlarımız illaki şey bekliyor. Koca koca paragraflar veya e, işte öncülü sorular. Hayır. Aslında ÖSYM'nin mukayese, e, yorumlama dediği şey tam da burasıdır ki böyle sorular göreceksiniz sınavda. Osmanlıların Balkanlarda kısa sürede kalıcı olmasında bölge halkının Osmanlı'yı tercih etmesinin etkili olduğu kabul edilir. Doğru. Bu tercih nedenleri arasında hangisi daha belirleyicidir? Yani e, Rumeli'deki, Balkanlardaki halkın Osmanlı'yı tercih etmesinde en önemli faktör ne olmuştur arkadaşlarım? Osmanlı vergi sisteminin Bizans'tan daha adil ola- olması aslında mantıklı bir şıktır ama beklesin. Çünkü soru bize diyor ki hepsi belirleyici olabilir ama bir tanesi daha belirleyicidir. Askeri gücün askeri gücün karşı konulamaz boyuta ulaşması zaten olmaz. Balkan feodal beylerin Osmanlı'ya destek vermesi yine tuzak.
Ortodoks kilise yapısının Osmanlı tarafından korunan bir kurum haline gelmesi. İşte aradığımız şık bu. Hatta Fatih dönemini de düşünelim arkadaşlarım. Fatih döneminde de Ortodokslar e, koruma altına alınmıştır. E, oradaki hani Katolik Ortodoks arkadaşlarım çatışması var idi. Burada da Fatih Sultan Mehmet e, sayıca fazla olan Ortodoksları desteklemiş ve bu şekilde arkadaşlarım aslında Avrupalılara karşı bir güç oluşturmaya çalışmıştır. E, burada da Balkanlardaki halkın Osmanlı'yı e, en çok tercih etmesinde etkili olan faktör bunların koruma altına alınması. A şıkkı tuzaktır arkadaşlar. Rumeli'de yapılan tahrir. Şimdi tahrir nedir? Tahrir defterleri. Toprak kayıtlarının tutulduğu devlet, e, defterler arkadaşlarım. Rumeli'de yapılan tahrirlerin kuruluş döneminde de önem kazanması Osmanlıların fethettikleri bölgeleri nasıl değerlendirdiklerini gösteren bir işarettir. Bu bilgiye dayanarak tahrirlerin esas amacı ve en güçlü yorumu ne olabilir? Tahrir defterlerinin. Bölgenin askeri direncini kırmak olmaz. Ekonomik kaynakları kayıt altına alarak sürdürülebilir bir vergi almak. Evet, tahrirlerin tas tamam amacı arkadaşlarım bu. Tahrir defterleri zaten ne diyoruz? E, toprak kayıtlarının tutulduğu defterlerdir. Cevap ne diyor bize? Ekonomik kaynakları kayıt altına alarak sürdürülebilir bir vergi almak. Bence tam sorulacak bir soru. Ankara Savaşı'nın ardından yaşanan Fetret Devri Osmanlı siyaset yapısını, esnekliğini ortaya koymuştur. Devletin yıkılmaması, özellikle kuruluş dönemi unsurunun güçlü olduğunu göstergesidir. Yani hangi kuruluş dönemi unsuru güçlü olmuş ki Fetret devrinde Balkanlarda bir toprak kaybı falan olmamış. Devlet yıkılmamış. Demek ki kuruluş döneminde bir tohum atılmış, bir adım atılmış ve bunu arkadaşlarım e, meyvesini Fetret devri yaşanmasına rağmen, Osmanlı dağılma tehlikesi geçirmesine rağmen ayakta kalmıştır. Bu nedir diyor. Kapıkulu ocaklarının oluşt- oturmuş bir yapıya sahip olması? Hayır. Tımar sisteminin son, sosyal dengeyi sağlaması, Rumeli'deki yerleşik devlet otoritesinin güçlü olması. Değil mi arkadaşlarım? Özellikle e, kuruluş döneminde iskan ve istimalet politikasını uygulanması, hoşgörü politikasını uygulanması, orada devlet kurumlarının açılması, devlet otoritesinin güçlü olması, halkın Osmanlı'dan memnun olması sebebiyle arkadaşlarım e, Fetret devri yaşanmasına rağmen burada arkadaşlarım bir yıkılma veya bir çözülme, en azından çok büyük bir çözülme Olmamıştır. Osmanlıların Bizans için taht mücadelelerine sık sık müdahale etmesi. Bakın ne diyor? Osmanlı Bizans'ın taht mücadelelerine müdahalede bulunmuştur. İşte Orhan Gazi düşün, Kantakuzen'i düşün. Sadece askeri bir strateji değil, aynı zamanda diplomatik de bir oyundur. Yani Osmanlı arkadaşlar Bizans'ın bu taht meselelerine karışıyor ama bu sadece bir strateji değil diyor. Bu aynı zamanda diplomatik bir oyundur. Bu yaklaşımın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Niye böyle davrandık? Bizans'ı doğrudan Osmanlı'ya bağlamak için mi? Hayır. Balkan devletleriyle ilişkiyi kesmek için mi? Hayır. Bizans'taki otorite boşluğunu kalıcı hale getirmek mi? Evet arkadaşlarım. Biz sürekli müdahalede bulunacağız ki e, Bizans'ta bu otorite boşluğu hiçbir şekilde doldurulmasın. Mantık bu. Yine güzel bir soru. Osmanlı Beyliği'nin kuruluş döneminde fethedilen bölgelerde yer alan halkın büyük oranda yerinde bırakılması. Bakınız, Balkanları fethetmişiz ama halkı yerinde bırakmışız. İdari yapının yerel unsurlarla sürdürülmesi, devletin uzun vadeli büyüme strateji stratejisi açısından aşağıdakilerden hangisinin en güçlü göstergesidir? Osmanlı gerçekten de Rumeli'yi aldığında, Balkanlara yerleştiğinde e, kimse kimseyi yerinden etmedi, kimsenin diline dinine karışmadı arkadaşlarım. Böyle bir strateji izledi. E, bu neyin bir göstergesidir? Merkezi otoritenin zayıf olması nedeniyle yerel unsurlara mecburen dayanması olmaz. Osmanlı'nın fethettiği bölgeleri geçici askeri üsler olarak görmesi olmaz. Bundan bahsetmiyor. Hızlı genişleme sürecinde toplumsal uyum maliyetini azaltmaya yönelik bilinçli bir politika yürütmesi. Aynen de bu arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum. Bu tarz sorular arkadaşlarım göreceksiniz. Ee, testte dikkat etmişseniz arkadaşlarım klasik sorular da vardı. Hangisi Orhan Bey dönemi, hangisi birinci Murat dönemi gelişmesidir veya değildir e, tarzında sorular da vardı arkadaşlarım. Ama bu şekilde yorum soruları da var. Dikkat edelim. Şöyle birinci Murat döneminde devlet teşkilatının hızla genişlemesi, gelişmesi göçebe unsurların yerleşik hayata uyumunu zorlaştırabileceği halde devam ettirilmiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine verilen önemin bir göstergesidir? Göçebe geleneklerini koruma isteği. Yani birinci Murat bunun için mi bunu yaptı? Merkezi devlet yapısının gelecekteki ihtiyaçlarının öngörülmesi, tipik bir Türkmen beylik düzenine bağlı kalınması, savaşçı gücünün zayıflatılması, İlhanların baskısından kaçma politikası. Arkadaşlarım bak ne diyor soru bize?
Birinci Murat döneminde devlet teşkilatının hızla gelişmesi göçebe unsurların yerleşik hayata uyumunu zorlaştırabileceği halde devam ettirilmiştir. Neden? Merkezi devlet yapısının gelecekteki ihtiyaçlarının da öngörülmesi aslında burada Birinci Murat kısa vadeli değil, e, uzun vadeli projelerinin e, bir sonucu olarak bu ortaya çıkmıştır. Evet. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Dediğim gibi bir diğer videoda hafıza teknikleriyle Osmanlı yükselme dönemini vereceğiz. Tekrar arkadaşlar ondan sonra e, yükselme dönemiyle ilgili konu kavrama testleri gelecek. E, size tavsiyem İslamiyet öncesinden e, başlayın. Bu şekilde arkadaşlarım belli bir düzen içerisinde gidiyorum. Siz de bu şekilde takip edip arkadaşlarım fayda sağlayabilirsiniz. En azından kendinizi bu anlamda ölçebilirsiniz. E, faydalı olması dileğiyle kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle canlar.